Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Hava güzel olunca hemen kendimizi dışarı attık. Annemlerde madımak pişirmiştik. Onu koydum. Şöyle Natalie ile bir öğlen yemeği yiyeceğiz. Sütlaç var. Şundan Natalie yapmış. Temizliğimizi yaptık. İşlerimizi hallettik. Bir dinlenme molası verelim dedik. Bugün de hava gerçekten çok çok güzel. Kuş cıvıltılarını duyuyorsunuz zaten. Yemyeşil oldu her yer. Demir <laughs> en büyük Sivaslı olarak bakın. Hiç elinden bırakmıyor arkadaşlar. Madımak gördüğü zaman bana diyor ki dürüm yap. Öyle yiyeyim anneciğim. Hı. Çocukların da keyfi yerinde, oh mis.
İki, üç.
<laughs> Tarık geldi. Akşam saati oldu. Bak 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 bak.
Yiyeceğim, ısıracağım onu ben.
Bak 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 nasıl mutlu bu kız, bak bak bak. Nasıl hoşuna gidiyor, kıyamam ben sana. Güzelim benim ya. Güzelim, bak bak saçını falan okşuyor ya.
Ne oldu? Bir tane ısırayım, bir tane. Gel bakayım yanıma. Yanıma gel, sen de bu tarafıma gel. Demir.
Bak o da annesine sarılıyor. Bak kurban olurum ben sana.
Gel buraya.
Şu kaşına gözüne.
Tamam, bunu al da ben de oğlumu birazcık seveyim.
<gasps> Ay o benden sevgi istiyor şu an.
Gel bakayım babacığım, biraz sarılayım sana.
Biz bugün biz bugün çok fazla sarılamadık. Değil mi annem?
Kıskanç mısın lan sen?
Anne temizlik yaptı. <gasps> Gel kurban olurum.
Şişt. Bir yanıma gelir misin? Ben seni özledim, biraz sevmek istiyorum seni.
Seni anne mi sevsin şimdi, baba mı sevsin?
Hayır.
Kim sevsin seni?
Demir.
Anne.
Demir, peki sen anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Anne.
<laughs> Duy bunları Tarık.
Öyle mi? Tamam, sen benden oyuncak...
Sen onları kızına sor, tamam mı?
Sana oyuncak almayacağım bir daha.
Annem alırdı.
Tamam, ben Lavin'e oyuncak alacağım. Hadi gel kızım, gidelim markete.
Annem...
Annem var. Hayır şimdi değil.
Ben Lavin'le gideceğim markete şimdi. Hadi gidelim kızım markete.
Biz annemle gideriz de.
Günaydın. İkinci gündeyiz muhtemelen. Dün Gizem geldi, birazcık oturduk. O yüzden kamerayı açamadım. Sonrasında hemen uyumuşum. Dün garip bir ses geldi. Böyle işte kedi çığlığı gibi mi desem, hani köpek çığlığı gibi mi desem. Sonrasında Tarık'ı hemen uyandırdım, aşağı indirdim. Şöyle etrafa falan baktı. Vanadan geliyormuş ses. Neyse su vanasını falan kapattık işte. Sonra Demir uyandı. Biz öyle hararetli konuşunca. Burada uyuyakaldık yani. Şimdi buraları toplayacağım. Sonra kahvaltı hazırlayacağım. Kafamı bozdurmayın. Bir yar gelir bir yar gider.
Şu yaprağımın güzelliğine bakın. Tüysüz sarı üzüm yaprağı. Bugün yine biraz daha toplayacağım ve e, konserve yapacağım arkadaşlar. Konservelere koyacağım. Bir konserve zaten bir yemeklik yetiyor bana. Bunlar da taze taze güzel oldukları için yeter diye düşünüyorum. Demir'in doğum günü geliyor, yaklaşıyor. Onu da belki yaparız diye ona saklayacağım.
Ne?
Anneciğim sen kaç yaşındasın?
İki.
Hayır, üç olacaksın artık.
Üç.
Kaç yaşına gireceksin? Kaç yaşına gireceksin anneciğim?
Tomba tayba. Üç.
üç yaşına gireceksin öyle mi? Hmm. Peki nasıl pasta istersin?
İki.
Nasıl pasta istersin?
Çiğ.
Anne mi yapsın yoksa dışarıdan mı alalım?
Çi, çi, çi.
Çilekli pasta istiyorsun. Peki üstünde hangi kahramanlar olsun?
Pijamasıyla.
Pijama maskeliler mi istiyorsun?
Evet. Ama durar istemiyorum. Ona alamaz. Kapatayım.
Neyler istemiyorsun?
Romeo, Ay Kız, onları mı istemiyorsun?
Ve de diye katayım.
Gece yarısı peki. Kahramanlarını istiyorsun ama öyle mi? Kostüm giymek ister misin? Pijama maskeli olmak ister misin doğum gününde?
<laughs> Evet anne.
Öyle mi annem?
Oldu. Hayır oldu. Ben dinozor olmak istiyorum.
Dinozor kostümü giymek istiyorsun. Peki.
Dinozor parti istiyorum.
Ha, pastan da mı dinozorlu olsun?
Hayır, arabada parti istiyorum.
Arabalı pasta. Annenin yaptığı gibi mi peki?
Evet. Ay, bir de arabada parti yeşil istiyorum.
Ben yapmıştım sana, ondan istiyorsun değil mi? Yeşil böyle hamurlu.
Evet anne, ondan istiyorum ben. Yedim ya. On, bir daha yerim. İçinden araba bularım.
Ya! <laughs> Hamurun içinden diyor araba çıksın diyor. Kıyamam. Tamam annem. Yapacağız.
Öyle.
Sen astronotları seviyor musun? Anneni mi gıdıklıyorsun ya? Oh. Bugün Cansu gelecek arkadaşım. Normalde geçen annemlere geldiğimde buluşacaktık. Ama işleri çıktı, buluşamadık. Yani oğluyla birlikte gelecekler inşallah nasip ederse. Bugün bir şeyler yapmak istiyorum ama nasıl ne yapsam diye düşünüyorum. Hani böyle e, geldiğinde yiyebileceğimiz. Aslında dün işte medovik mi yapsam diye düşündüm. Hani gideyim geleyim, of aman. Bunda malzemesi yoktu. Ekşi krema falan almam gerekiyordu. Bilemedim yani ne yapsam arkadaşlar. Güzel bir salata yaparım olmadı. Dolap bana bakıyor, ben ona bakıyorum ne yapsam ne yapsam. Da kek mi yapsam işte. Böyle bir şeyler yapacağım işte.
Sandın.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Oğlum niye öyle donla geziyorsun evde? Beni gülüyor ya, nasıl bağırıyor.
Bak bak Lavin'i görüyor musunuz? Lavin'in hareketlere bakın Allah aşkına.
Ve düşüyor.
Bak bak bak.
Kıyafetimi ben istiyorum baba.
Gel. Gel öyle.
Ve böyle geliyorum.
Bak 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 bak.
Baba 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 baba.
Aşkım.
Kucağına alsın diye çıldırıyor.
Prensesim.
Baba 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 baba.
Sen ne yapıyorsun oğlum Tarzan? Ne yapıyorsun orada?
Tarpan.
Tarzan mısın sen?
Tarpan.
Oğlum yine oradan aşağıya.
Bak şimdi bak Lavina. Demir. Demir sen Tarzan mısın?
Tarla.
Tarzan mısın sen? Gel buraya. Lavin'i götüreceğim ben. Parka götürüyorum Lavin'i. Kum park. Hediye alacağım ona. Oyuncak alacağım. Hayır. Sen dün gece bana git benim yanımdan diyor, diyordun ya. Sarılma bana demedin mi? Git benim yanımdan dedim bana sen. Hı.
<laughs>
Evet, şöyle hazırlandım. Bir markete gittik geldik. Bugün arkadaşım gelecekmiş, teyit ettim. E, Natalie ile gittik markete, yürüyüş yaptık. Bir anda yağmur başladı. Neyse, geri döndük. Şimdi bugün yapabilirsem eğer gerçekten bir medovik yapacağım arkadaşlar. Yani şöyle sarı balla falan yapacağım yani. Muhtemelen balın renginden öyle koyu olmuştu ama yine güzel olmuştu. Şu ekşi kremayla yapıyor Natalie. altı yüz elli gram bu. Ee, bu Migros'lara satılıyor. Videoya yaptığınız yorumları hani okudum. Orada işte nereden aldım falan diye belki fark etmediniz bilmiyorum. Orada marketten alırken de gösterdim ama o benim aldığımdan da vardı yine. O yeni gelmiş bu arada. Eskiden yoktu. Hep böyle Pınar'ın ekşi kreması geliyordu. Ee, bulduk yani arkadaşlar, varmış. Eğer almak isterseniz oradan alabilirsiniz. Bu Sek'in e, kremasını aldım. Bu da yine yüzde otuz beş. Arkadaşım gelecek dedim ya, yetiştirebilirsem bugün yapıp yani iki üç saatte beklese yeter ya dolapta. Bir gün beklese evet daha güzel oluyor ama bakalım yetiştirmeye çalışacağım. Tavuk aldım. Yanında bir pilav, akşam yemeği, tamam. Böyle menü. Evet arkadaşlar, bu sefer dolapta bekletmedim. Ama benim yine siyah oldu böyle. Muhtemelen sıcak bir şekilde koyduğum için. Tarifte öyle yazıyor. Tarifte yazdığı gibi yaptım. Fark etmez ama böyle de çok güzel oluyor. Şöyle parça parça ayırdım. Dolapta beklettiğiniz zaman kırılma olmuyormuş. Ama ben böyle yağlı kağıtlara koyup koyup bekletip piştikten sonra da hemen böyle kremayı koyacağım. O yüzden hiç bekletmek istemedim üç dört saat. Böyle bakın yağlı kağıtla yapıyorum hemen. Pıs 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 fırına atıyorum. üç dakika pişiriyorum, çıkartıyorum. Mis.
Evet arkadaşlar, saatlerdir mutfaktayım. Yani saatlerdir dediğim saat birde başlamıştım. üç kırk iki, dörde çeyrek var. Şöyle salata yaptım. Börek yapmıştım dünden, onu çıkardım. Pilav yaptım. Dolapta havuç taratorum var. Tavuğum var. Medovik de bitti. Ben de bittim. <laughs> Bayağı bir yoruldum. Robotu çalıştırdım. İşte bahçeyi falan bir toparladım. Ege Ege Ege. Hiç durmadı sen de. <laughs> Hiç durmadı. Hiç durmadı vallahi, hiç durmadı. Bir kucağımda Lavin. Bir elimde kaşık yemek <laughs> yapmaya çalışıyordum vallahi. Neyse bitti. Artık bir nefes alayım dedim. Şöyle bir oturayım dinleneyim dedim vallahi. Nasıl yorulmuşum, nasıl yorulmuşum. <gasps> Nasıl yorulmuşum, nasıl yorulmuşum. Bir bilseniz nasıl yorulmuşum, nasıl yorulmuşum ya. Ay çarptım kaydı ya kızım ya. Vallahi çarptım kaydı ya. Bu güzellik ne ya? Hı. Uykusu geldi bunun da. Hmm. Neyse tatlıyı da aradan çıkardık en azından. Kolay bir menü seçtim. Tavuk hani kolay yapılır diye, yoksa sarma yapacaktım ona. Şöyle güzel bir sarma yapalım diye düşünmüştüm ama olmadı. Ya sarma yapacaktım ya medovik. Ben tatlı yapayım dedim. Kahveyle yeriz diye düşündüm, değil mi güzelim? Bu hiç durmuyor ya. Bu hiç durmuyor ya. Bunun bu, bu yanaklar, bu gözler, kaşlar, ben bu kızı yerim ya. Ay. İyi ki doğurmuşum yani. Ee, son zamanlarda bu bende aslında hep var, bunu fark ediyorsunuz ama en ufak bir şey söylediğim zaman bazı kesim tarafından işte şükretsene, şükretmen gerekiyor vesaire gibi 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 böyle yorumlar geliyor. Ama arkadaşlar genel olarak çocuk bakmak hiç kolay değil. Herkes çocuk bakıyor bu arada ama e, önemli olan o çocuğa nasıl baktığın, nasıl geliştirdiğin, nasıl yetiştirdiğin, yediği, içtiği vesaire. Ben her şeyine dikkat etmeye çalışan bir anneyim. Birçok anne gibi kendimden çok fazla fedakarlıkta bulunuyorum. Evet, bu bende var. Yani bir anaç ruhum var benim. Önce çocuklarım, yani benim her şeyden önce çocuklarım geliyor. E, kendimi de ihmal etmemeye çalışıyorum ama e, önceliğim hep onlar. Sizsiniz önceliğim.
Siz benim en değerlilerimsiniz. Siz benim canlarımsınız. Siz benim bebeklerimsiniz. Oy, ben bunları iyi ki doğurmuşum ya. Vallahi çok korkuyordum. E, Lavin'de hani. Lavin'e hamile olduğumu öğrendiğimde şimdi böyle bir geçmişe gittim. Biraz önce yemek yaparken ben böyle dalarım arada bir overthinkliyorum. <laughs> Birçok kişi de bunu yapıyordur bence. Hani boş böyle yemek yaparken, biz temizlik yaparken bir şey aklınızda böyle bir şey olur ya, bir şey belirir ya bir anda böyle bir yeşil ışık yanar ya. Benim de öyle oluyor. Mesela şimdi yemek yaparken şey düşündüm. Ya dedim işte Lavin'in hamileliğini çabuk geçti. İşte ilk öğrendiğim an hiç kendim dedim hazır hissetmiyordum. Bak dedim şimdi büyüdü, dokuz aylık olacak yavrum diye. Hani böyle düşünüyorum nasıl geçti zaman diyorum ya. Zamanı durduramıyorum. Sonra Sezen Aksu'nun bir şarkısı çaldı e, arkadan. İşte bir ne bir zamanlar Sezen Aksu'nun bu zamanla alakalı bir şarkısı var. O çaldı arkadan da. Bir ağlayasım geldi, <laughs> bir ağlayasım geldi. Benim bazen böyle olur. Aslında yani bilmiyorum bu kadar enerjik, bu kadar... Ya beni eskiden tanıyanlar çok iyi bilirler. Ben inanılmaz enerjik, güler yüzlü, böyle sürekli e, komiklikler yapan, neşeli bir insandım. Yaşadığım olaylar o kadar acı ki, e, o kadar kötü şeyler, o kadar zor şeyler yaşadım ki. Bilmiyorum yani o yönüm hala var ama yani tabii bu yaşadıklarım o içimdeki neşeyi öldürdü maalesef ki. Eskisi gibi değilim. Tabii yine böyle arada bir ceylanlığım tutuyor. Ama tabii ki eskisi gibi değilim. Yaşında verdiği e, olgunlukla, işte yaşadıklarımın verdiği tecrübelerle vesaire. Hiç kolay şeyler yaşamadım yani. Oturup düşünüyordum de neler yaşamışsın be Ceylan dedim kendi kendime. Yani daha Demir'e adapte olamadan Lavin geldi, ya Ata'nın acısı vesaire. Ama Lavin gelmeseydi de ben inanılmaz şekilde bir depresyona girerdim. Bu da bir net yani, doğru. Çünkü e, Demir'e yetememe korkusundan çok fazla üstüne düştüm. Ata'yı kaybettikten sonra Demir'in üstüne. E, sonrasında e, böyle Demir'i tam böyle büyüttüm, rahatladım, bir nefes alayım. Hani tamamen büyütmekten bahsetmiyorum. Ben bebeklikten çıktı artık hani oh rahatlayacağım, nefes alacağım dediğim dönemde. Hani uykularımın rahat rahat uyuyabildiğim dönemde. Depresyona girme hali vardı bende bir ara. Ve hemen Lavin'i öğrendim. Başımıza gelen şeyler hani hemen kötüye yormamak gerekiyor. İyi taraflarından baktığımda şimdi çok yıpranırmışım, kendime çok üzermişim ve depe, işte yas erteleme süreci var ya, benim yasım o zaman olabilirmiş yani. Ama şimdi Lavin'le birlikte, Demir'le birlikte hiç böyle düşünecek, hani böyle kendimi depresyona sokacak bir zaman bulamıyorum, bir zaman dilimi bulamıyorum. Allah da bence o yüzden onları bana gönderdi, yavrularımı bana gönderdi. İyi ki gönderdi. İkisini de sağlıklı bir şekilde kucağıma alabildim. Ne kadar şükretsem az. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun.
Ne olursa olsun hani evet çocuk bakmak çok zor ama ben hep şükrederek bakıyorum çocuklarıma. Şükürler olsun diyorum, sağlıkları yerinde. Hastane yüzü görmüyorum. Evimdeyim, çocuklarımlayım, huzurlayım. Hani ne yaşarsak yaşayalım. Zaman zaman gerçekten çok zor zamanlar yaşıyoruz. Ama bir şekilde e, hayata tutunmaya çalışıyoruz. Ne oldu lan? Ay siz mi geldiniz?
Bebek çıktı mı?
<laughs> Bebek burada gel. Ay, sanki ameliyathaneye gelmişsin de. <laughs> Bebek çıktı mı?
Bebek çıktı mı?
Hadi gelin gelin.
Gel.
Gel.
Abla, bebek çıktı.
Evet bak gel çıktı.
Çıkmış mı?
Burada.
Evet gel. Bak.
Bakabilir mi?
Gel gel.
Sana bir şey Vega.
Kimdir?
Gel bak bak bak.
Ne bakabilir mi fotoğrafı? Abla, ablayın fotoğrafı diyorum.
Sarılalım bir. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Kim gelmiş? Toşun gelmiş. Gel öpeyim bir.
O ne?
Oh. Oh çok tatlısın.
Size yesi evinde var mı?
Canım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abla sen yesi evinde var mı?
Neyin var mı?
Yesi evine.
Evet, yeni evi.
Ne var mı diyor? Evet burası yeni evimiz. Hatırladın mı?
Hey, gel buraya.
Evet, fotoğrafı.
Evet, bu yeni evimiz.
Abiş gel buraya.
Evet yemekleri yedik. Çocuklar bahçede oynuyorlar.
Ay bak.
Geliyorum.
Piçler anne, onlar piçler. Bir öyle babanı ve içine koyduk.
Yeni dünyaları koparmış içine koymuşlar. Pişler anneciğim de. Anneciğim tamam kopartma. Prenses de burada. Bak en, en usluları benim kızım ya.
Gel. Evet. Bu çok uslu. Çok akıllı. Gel. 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 Gel, gel, gel. Gel abi.
Ondan da baba, ondan da koyabilir miyim?
Nasıl heyecanlanıyor?
Bize baybusu ne?
Evet, medovik oldu arkadaşlar. Yani inşallah olmuştur.
Hayır.
Normalde bir gün falan beklemesi gerekiyor ama dört beş saattir do- dolapta.
Abla. Abla.
Bakalım nasıl olmuş. Efendim.
Demir böyle em, em papuçu yese bu hasta olur. Bir daha fotoğrafı göndermeyeceğiz.
Tamam.
Hasta olsun ha Demir. Demir ağla.
Pişmedi, pişmedi.
İnşallah güzel olmuştur Cansuş.
Ben senin eline her zaman güveniyorum.
Hadi bakalım.
Valla aynı görüntü. Ya diğerinde çok uğraştım ilk yaptığımda.
Hı hı. O çok güzel görünüyor. Aynı pastanenin şeyi gibi.
Ben çok seviyorum bunu ya. İşte bak pastamın güzel olduğunu buradan anlayın. <laughs> Güzel mi? Oh, yes, ye tosunum.
Ben su istiyorum.
<laughs> Ay çok komik çocuk ya. Ee, tadı aynı diğeriyle. Sadece bir gün daha beklese daha güzel olurmuş arkadaşlar. Ama bir saat kısa bir sürede yaptım. Ona rağmen güzel. Lezzetli.
Çok yoğun.
Gel papatyam gel.
Düşeceğim.
Sen düşmesin papatyam tutsun seni.
Ya gerçekten düşeceğim, bak böyle.
Evet, çıktık evden.
Düşeceğim.
Otel yakın demiştim ya, şimdi onları otele doğru bırakmaya gidiyoruz.
Ha bak.
Biz de yürüyüş yapalım dedik. Tarık da bugün birazcık geç gelecek, işleri varmış.
Ne yürümüyor da. Abla!
Efendim aşkım.
Yes, step al.
Tabii de anlasam. Arada bir Hollandaca konuşuyor bana.
Yes, step al bakada. Bakada.
Babanın taksi şeyi var.
Hala.
Ne diyor?
Abla.
Tamam işte okum.
Abla ben istemiyorum ben.
Yarı Hollandaca konuşuyor, yarı Türkçe konuşuyor.
Yes, step al. Kırılmış.
Hı hı, tamam gel.
Valla demir.
Evet, Cansu'ları bıraktık geldik. Aslında burada gösterdim. Ama ay tekrardan göstermek istiyorum. Sonunda beklediğim parfüm geldi arkadaşlar. Bunu Cansu bana hediye almıştı. Aslında daha önce bir e, kutu açılımı yapmıştık, hatırlarsınız. Büyük bir kutu açılımı, çocuklara bir şeyler göndermişti. Bu gümrükten geri dönmüştü. Bunun iki kere bana testerını gönderdi. Ama büyük boyu Türkiye'de yok arkadaşlar. E, bunu Almanya'dan e, bir yakınına gittiğinde aldı. Benim için yani oralardan buldu getirdi. Çok çok teşekkür ediyorum ona. O kadar seviyorum ki bu parfümün kokusunu. Muhteşem bir koku. Testerını bile yani o kadar kısıtlı bir şekilde kullandım ki o testerını en az bir sene falan kullandım yani ara ara özel günlerde. Ee, çok sevdiğim bir parfüm. O yüzden arkadaşıma buradan çok çok teşekkür ediyorum. Sonra bize böyle çikolatalar getirmiş. Her gittiğimde zaten getiriyor böyle çikolatalar. Yine böyle. Şöyle çikolatalar getirmiş.
Ben diyebilir miyim?
Canım buna niye sarımsak koymuyor ya? Sarımsaksız hiç güzel olmuyor.
Anneciğim diyebilir miyim anne?
Ay onu şey yap. Biraz ısıt. <laughs> Ben de yiyebilirim. Anneciğim bunlar çikolata değil. Bunlar ilaç. İlaç göndermiş Cansu teyzesi. Sonra Demir'e böyle dinozorlu bir takım almış. Demir dinozorlara şu aralar bayılıyor arkadaşlar. Bakar mısın, rengarenk dinozorlar var. Çok seviyor dinozorları böyle. Altına da böyle bir tane. Hatta şu an beş altı, iki de büyük almışsın Cansu'şum. Normalde şu an dört beş giyiyor ama Demir e, yani boyuna göre, yaşına göre Yani şu an normalde iki üç giymesi gerekiyor ama üç dört bile bazen küçük geliyor. O yüzden beş altı tam oluyor Demir'e. dört beş, beş altı bu aralıklarda giyiniyor. Lavina da böyle bir iki yaş yine böyle çok tatlı bir takım almış. Takımın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir takım tam yazlık, böyle cicişli bicişli.
Bu kedi nereden çıktı Ceylan? Burası açıkmış ya.
Aa, şimdi mi açtı?
Açık bırakıp çıkmışsın ya.
Yo, açık bırakıp çıkmadım ya.
Açık abi kapı oradan kadar.
Emin misin? Orayı hiç açmadım.
Allah Allah, emin misin diyor ya.
Allah Allah. Evet, şimdi dinlenme vakti.
Sen dışarı çıktı ha.
Ee, Tarık yemeğini yiyecek. Buraları bir toparlayacağım. Sabahtan beri mutfaktan çıkamadım. Ee, yaklaşık dört beş saattir mutfaktaydım. Bu arada Natalie'ye de götürdüm ya az önce tatlıdan. Şey dedi, çok çok güzel olmuş dedi. Bir saat içerisinde, çünkü o gün ben o kadar çok uğraştım. Annem yazık, kıyamam. Dedi ki ya bu kadar uğraştırıcı bir pasta. Tadı tamam dedi, çok lezzetli ama da çok kötü uğraştırıyor dedi. dört beş saat o gün uğraştım. Bugün bir saat içerisinde sıcakken açmak daha kolaymış bence. Bu yöntemle, yani yağlı kağıtları üst üste serip böyle hızlı hızlı açıp hemen pişirdiğinizde çok kısa sürüyor. Bir saat falan sürüyor. Böyle yapın bence arkadaşlar. Bir önceki tarife e, izleyenler, ona bakarak yapıp izleyenler dolapta falan bence bekletmeyin. Natalie diyor ki bu yöntemle ben daha iyi yapıyorum diyor. Ama bence sıcak sıcak böyle hemen hamur olduktan sonra hemen açıp yapmak daha kolaymış. Benden size bir tavsiye olsun bu da. Bugün hiç vlog başlatamadım çünkü inanılmaz şekilde bir sırt ağrısı yaşıyorum arkadaş. Sabahtan biraz biraz hissettirdi. Sonrasında yoğun bir şekilde devam etti. Şimdi markete gidiyoruz. Marketten bir şeyler alacağız. Sonra eve gidip yemek yiyeceğiz.
Ve bana yaptı yaptı avuç ayca.
Nasıl bir havuç alacağız ama?
Oyuncak alabilir miyim?
Sadece bir tane bir şey alabilirsin. Ne istiyorsan. Hamur alacaksan hamur al. Oyuncak alacaksan oyuncak. Bir tane sadece. Tamam mı?
Tane tane dinozor alabilir miyim?
Koş.
Dinozor olabilir mi?
Bak bakalım ne istiyorsan bak.
Dinozor.
Hayır bu taraf.
Bakayım dikkatini çekecek mi Lavina?
Oğlum burada mı? Ama çok daha güzel bir şey var. Bunlar hemen kırılıyor, bozuluyor. Bırak onu.
Ay bunlardan alacağız kızımı. O kadar yabancı geliyor ki bana böyle kız oyuncakları. Hı?
Dinozor alacaksın. Gel biraz gezelim bakalım neler varmış burada.
Gel bakalım.
Bırak o arabayı, o güzel bir oyuncak. Daha güzel oyuncak. Bırak onu. Onu mu istiyorsun?
Hadi babacığım bir tane bir şey beğen gidelim. Daha yiyecek alacağız. Tamam. Biraz oynarsın sonra gelmek istersen babaannen getirir seni. Veya istersen kalırsın babaannenle. Olur mu? He?
İstiyor musun?
Bekle.
İsterim.
İsterim. Buraya gelince babaannesini sayıkladı.
Burada burada. Benim yanımda.
Hoş geldin.
Bunun donumunu.
Öpüşelim bir.
Donumunu var mı anne sende bunun?
Var. Oh.
Buraya geldim babaanne başlıyor. Yok gitmek istemiyor eve. Yoldan yeri çevirtti beni.
Küçük babaanne.
Aa harika. Bak.
Evet, videonun bu kısmı kesilmiş maalesef ki arkadaşlar. O yüzden şöyle kapanış için geldim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden bizden kucak dolusu sevgiler. Öpüyorum. Bay bay.